İstemiyorum artık kimseyi yanımda, sizinle olacağıma yalnızlıkla anılırım daha iyi. Ben de istemezdim böyle olmasını. Biter elbet bir gün umutlar.
Biter elbet bir gün umutlar.
Zaten en zoru unutmak. Bana yapılanı asla unutmam. Haksız olunca oluyorsun hemen unutkan. Güvenmediğim dala asla tekrar tutunmam. Doğru konuşunca yalan gelir gerçeklerim.
Gerçeklerim.
Gördük hayatın yeterince sert şeklini. İstemiyorum artık dert çekmeyi. Hüznünü hüznüme kat. Gerekirse beraber ağlayalım. Sevmem kan dökmeyi ama bilirim savaşmayı. Zaten kendi içinde büyümüş bir savaştayım. Geçmiyor bitmiyor oluşuyor her gün yeni yaralar. Hayata tutunmaya çalışıyorum tek bir dalından. Sago gibi ben de vazgeçtim inan.
Sago gibi ben de vazgeçtim inan. Vazgeçtim inan.
Benim zararım kendime. Gidenle olmaz kalanı sorma. Şu an iyiyiz peki ya sonra? Koşuyorum aşıyorum dağları. Uymam herkese tersim ben. Sevmiyorum samimi gibi gözüküp sahte bağları. Sahte bağları.